Adli ilhi sadece Ömer'den mi hesap sorar? Çok tekrarlanan o sözle girizgah yapalım. Hazreti Ömer'e nispet edilen meşhur sözle. O, sorumluluğunun bilinciyle hassas davrandıkça yanındakiler, çok ağır yüklerin altına giriyorsun, senden sonraki idarecilere de ağır yük bırakıyorsun, diyorlar. Ömer, Rama üzgün yüz Fırat'ın kenarında bir kuzu zeye olsa, bu sebeple Allah'ın beni hesaba çekmesinden korkarım, buyurur. Merhum M. İkif de şöyle süsler. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilhi sorar Ömer'den onu. Evet, insan dert edinmeli, sorumluluk almalı. Sorumsuz insan varlığını tanımıyordur. Dertsiz, tasasız bir hayat özlemi duyan varlığından habersizdir. Zira insanın varlığı, mesuliyet almaktır. Ama belki ben sorumlu olarak hayata gelmek istemiyordum. Allah bana mı sordu beni yaratırken? Gibi bir cehalete düşebiliyorsan, ki sıkça bu inkarcı tavırla karşılaşıyoruz. Sen yaratan mısın, yaratılan mı, diye sorarız. Ben hiçbir şey değilken, var oldum diyorsan, demek zorundasın. O zaman da varlığının hakkını vereceksin. Hadi çocukluk dönemini geçtik. Ama ergenlik itibarıyla yaptıklarından, hem dünyada hem öldükten sonra ahirette, ister kabul et ister kendini kandırarak yalanla, hesap vereceksin. İster tek başına kimsesiz ol, ister kalabalık bir ailenin herhangi bir ferdi. İster anne baba ol ister evlat. İster hizmetinde nis insanların istihdam edildiği yönetici ol ister bir çalışan. Ya da devletin en tepesinde veya çok yakınında bulun, bir sorumluluğunun olduğunu bilmelisin. Herkes kendince, kolu uzadığınca, aklı yettiğince sorumluluk sahibidir. Sorumluluğunu yerine getirmelidir. İnsan kendini unutuverse de Allah insana kadru kıymet vermiş, mahlikatın en şereflisi kılmış ve kendine halife tayin etmiş. Meleklerin gıpta ettiği bir halife. Hani Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar, biz seni övgüyle tesbih ederken ve senin kutsallığını dile getirip dururken orada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın, dediler. Allah en büyük sorumluluğu peygamberlere yüklemiş. Sonra peyderpey diğer insanlara. Peygamberlerin bazıları canlarıyla ama hepsi bu yükümlülüğü yerine getirmişler. Son olarak Efendimiz'e de, Siyasu, peygamberliğinin hemen başında. Ey örtüye bürünen! Kalk ve insanları uyar. Müddessir 74:1-2, uyarısı gelince yerinde duramıyor. Hazreti Hatice, niçin uyuyup dinlenmediniz dediğinde o, Siyasu.
Ey Hatice, benim uyku ve istirahat zamanım artık geçti, buyurarak İslam'ı insanlara tebliğe koyuluyor. Ve ruhunu Rabbine teslim edinceye kadar da nis meşakkatlerle karşılaşmasına rağmen, peygamberlik sorumluluğunu yerine getirmekten bir an geri durmuyor. Geh atüdeve sırtında, yaya savaş meydanlarında, yollarda geh kıyam, rükî ve secdede niyaz halinde. Çok ibadetle ayakları şişiyor. Ayşe validemiz, R. Anha, niçin bu kadar kendinizi yoruyorsunuz? Oysa Allah senin geçmiş ve gelecek hatalarını bağışlamıştır, dediğinde Resulullah, siyasu üzgün yüz, şükreden bir kul olmayı istemeyeyim mi? Buyurur. Günahsız kabul edilen Hazreti Peygamber, sorumluluk bilinciyle rahat edemezken, sabah akşam etrafında pervaneler gibi dönen sahabesi durur mu? İlk halife Hazreti Ebu Bekir hariç, diğer üç halife şehadetle bu görevi tamamlayıncaya kadar aynı sorumlulukla hareket ediyorlar. Onlar krallar gibi rahat otursalardı, taht kurup keyif çatsalardı olmaz mıydı? Olmazdı. Zira tek örneğimiz Resulullah, siyasu üzgün yüz hepiniz birer sorumlusunuz ve hepiniz yönettiklerinizden mesulsünüz, buyuruyor. Devlet başkanı sorumludur. Yönettiklerinden mesuldür. Evin reisi sorumludur. Yönettiklerinden mesuldür. Evin hanımı eşinin evinde sorumludur. Yönettiklerinden mesuldür. Hizmetçi de efendisinin malı üzerinde sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Hadisin ucu açık. Herkes kendi kabiliyet ve imkanınca sorumludur. Her insan başta Rabbine karşı sorumludur. Onun emir ve yasaklarına riayetle mükelleftir. Peygamberin izinden gitmekle sorumludur. Son ilhi kitap Kur'an'a uymakla, hayatını ona göre tanzimle mükelleftir. Allah insanları toplumsal hayata ve iç içe yaşamaya uygun yaratmıştır. Toplum olarak herkes birbirine karşı sorumluluk sahibidir. İdare edilen idareci, işçi işveren, kamu personeli omirleri, birbirlerine karşı komşular, trafikte şoförler yolcu veya yayalar, okulda öğrenci öğretmenler, herkes birbirlerine karşı sorumluluğunu yerine getirmekle mükelleftir. Bu bilinçle hareket edildiği takdirde toplumun huzuru, refahı sağlanabilir. Aksi takdirde her tarafta kargaşa, huzursuzluk, adaletsizlik ve bunun yansıması olarak terör ve vahşet zuhur eder. Dinimiz ne güzel prensipler getirmiş. Herkesi kardeş olmaya çağırıyor. Hani siz birbirinize düşmandınız da Allah gönüllerinizi birbirine yaklaştırdı. Onun nimetiyle kardeşler oldunuz. İlyi İmrin 3, 103. Efendimiz de birbirinizden nefret etmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun, buyurur. Sonuç, her fırsatta Hazreti Ömer'in sözünü tekrarlayıp sorumluluğu başkasının üzerine atmakla kurtulamayız. Kendi sorumluluklarımızı yerine getirmediğimizde vallahi korkarım. Adli İlhi Ömer'den ziyade her birimizden daha çok hesap soracaktır.